Herkes Ben Robot ve Matrix gibi filmleri mutlaka izlemiştir. Bu bilim kurgu filmleri yapay zekayı anlatıyor bize. Bu filmleri izlerken ve teknolojinin bu gelişimini gözlemlerken hepimizin aklına şu soru gelmiyor mu? Gerçekten ileride robotlar dünyayı ele geçirebilir mi? Dünyada Einstein'dan sonra en büyük fizikçi olarak bilinen Stephen Hawking'in yaptığı çalışmalar herkes tarafından çok ilgi görmüştü. Çalışmaları, yazdığı tezler, söylediği tarafsız görüşler Hawking'i dünyanın en ünlü bilim insanı yapmıştı. Hawking'in iki bin on beş yılında bir konferansta verdiği demeçlerde yapay zeka konusuna da yer vermişti. Merak edilen o meşhur soruyu da cevaplamıştı. Hawking'e göre yapay zeka bu hızla gelişmeye devam ederse bundan yüz yıl sonra dünyayı ele geçirebilir. Neden mi? Çünkü bugün dünya üzerindeki en zeki varlığın neler yaptığı gözlemlenmiş. Savaşlar, küresel ısınma, ırkçılık, terör, katliam, sömürüler, çevre kirliliği, açlık. Bunları yapan insandan daha zeki bir varlık kendi çıkarları için neler yapmaz ki? Yapay zekanın yapabileceklerinden Hawking dışında SpaceX'in kurucusu Elon Musk ve Microsoft'un kurucusu Bill Gates de korkuyor. Hatta Elon Musk bizim bir Matrix versiyonunda yaşadığımızı düşünüyor. Elon Musk, bizim için en güçlü argümanın herhangi bir simülasyonda olduğunu düşünüyorum dedi. Daha sonrasında da kırk yıl önce Pong vardı. İki dikdörtgen ve bir nokta. İşte olduğumuz yer burası. kırk yıl sonra, yani şu an milyonlarca insanın aynı anda oynadığı foto gerçekçi üç D simülasyonlar var ve her yıl daha da iyiye gidiyor. Ve yakında sanal gerçekliğimiz olacak. Artırılmış gerçekliğe sahip olacağız. Eğer böyle gelişmeye devam ederse o zaman oyunlar gerçeklikten ayırt edilemez olacak. Kesinlikle ayırt edilemez sözleriyle düşüncelerini ifade etti. Bu işin sinir bozucu yeri Elon Musk'a göre şu anda hesaplanan büyüme oranını alıp binlerce yıl öncesine göre tahmin edersek gerçek yaşama yakın video oyunları yaratma gücüne sahip olmamız kaçınılmaz. Hiçbir şekilde ayırt edemez duruma geleceğiz. Çılgınca değil mi? Ama bunu söyleyen dünyanın en önde gelen inovatif beyinlerinden birisi Elon Musk. yirmi sekiz Ocak iki bin on beş yılında Reddit tarafından düzenlenen Ask Me Anything oturumunda sözcülerden birisi Bill Gates'e şu soruyu sordu. Süper zekalı makineler sizce insanoğlunun varlığını tehdit ediyor mu? Ediyorsa ne kadar ediyor? Ve internet etkinliğinin tümüyle şifrelenmesi bizi bu tehlikeden korur mu? Bill Gates soruya açık yüreklilikle cevap verdi. Süper zeka konusunda endişelenenler tarafındayım.
Bill Gates bu sözüyle yapay zekanın gelişiminden korktuğunu itiraf ediyor. Sözlerine şöyle devam ediyor. Önce makineler bizim için çok fazla iş yapacak ve süper zeki olmayacaklar. Bunu iyi yönetirsek olumlu gelişmeler olur. Ardından bundan onlarca yıl sonra yapay zeka o kadar gelişecek ki endişelenmemek elde değil. Bu yüzden Elon Musk ve onun gibi düşünenlere katılıyorum ve bazı insanların neden endişelenmediğini anlamıyorum diyerek konuşmasını bitirdi. Etrafımıza bakıp düşününce size de söyledikleri mantıklı gelmiyor mu? Özellikle robot Sophia'yı izleyince. Sophia, Hanson Robotics tarafından geliştirildi. Bugüne kadar görüp görebileceğiniz robotların içerisinde insana en çok benzeyendir. İçerisindeki yapay zeka sayesinde insanlarla şakalaşıyor, sorulara mantıklı cevaplar veriyor, bunları yaparken de üç bine yakın insan mimiğini taklit edebiliyor. Evet, yapay zeka bugün bu kadar gelişmişken bunu düşünmek, tahmin etmek sizce de kaçınılmaz değil mi?
Thank you. Now, if you don't mind, I'm just gonna go exterminate, exterminate.
Sophia.
<laughs> Relax. Learn to take a joke.